Kamuda çalışan işçilerin devam eden toplu görüşmeleri. Aylar oldu. Toplu görüşmeleri sürdüren iki konfederasyon, Türk İş ve Hak İş önerilerini, teklif ve taleplerini hükümete sundu. Üzerinden 3 ay geçmesine rağmen konfederasyonların işçilerin toplu görüşme talepleriyle ilgili henüz bir geri dönüşü yok. Ne olacak? Kamu işçilerinin toplu görüşmelerinde acilen ilerleme sağlanmalı ve ücret artışları mutlaka enflasyonun üzerinde tutulmalıdır. Kamu işçileri enflasyonla birlikte refah payından da yararlandırılmalıdır. 3 ay önceki talepler bugün itibarıyla bile enflasyon artışlarının gerisinde kalmıştır. Eşit işe eşit ücret veya eşel mobil politikası uygulanmalı ve ücret dengesizlikleri de ortadan kaldırılmalıdır. Daha fazla ses çıkaran, grev yapan, ortalığı ayağa kaldıran, yolları trafiğe kapatanlar değil, işinde, gücünde olanlar da haklarını almalıdır. Hak kaybına uğramamalıdır. Bu nedenle hükümete bu anlamda çağrımızı yapıyoruz. Kamu işçilerinin toplu görüşmelerine yönelik adımlarınızı bir an önce sıklaştırın. Enflasyon payını da, refah payını da işçilerin maaşlarına yansıtın. Değerli basın mensupları, aktaracağım konular bunlardır. Varsa sorularınızı alabilirim. Var mı sorusu olan? Yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.